Sölenterler genellikle denizlerde yaşarlar. Tatlı sularda yaşayan türleri de vardır. Bazı türlerinde dış iskelet vardır. Örneğin mercanda. Embriyosunun yapısındaki embriyonik tabaka sayısı 2 tane olduğundan sistemler tam olarak gelişmemiştir. Sinir sisteminin görüldüğü ilk canlı sinir hücresi bu canlılarda görülmüştür. İlk canlı grubu, tekrar edelim, sinir sisteminin görüldüğü ilk canlı grubu kimmiş? Sölenterler. Sinir sisteminin, tekrarlayalım, sinir sisteminin görüldüğü ilk canlı grubu kimmiş? Sölenterler. İlk basit sinir hücresi bu canlılarda görülüyor. Oldukça basit bir sinir sistemi var. Bunu hatırlayalım. Vücutlarının merkezinde bir vücut boşluğu bulunur. Ağızlarıyla aldıkları besinleri burada sindirirler. Atık maddelerini de bu boşluğa bırakırlar. Atık maddeleri dışarı atarlar bu boşluktan yine. Ağızlarının etrafında tentakül adı verilen uzantıları vardır. Bu yapılar ile ne yaparlar? Avlarını yakalayabilirler. Vücutlarının dışında yakıcı kapsülleri vardır. Bu yakıcı kapsüller düşmanlarına karşı korunmalarında görev alır. Bazı sölenterlerde yakıcı kapsüller ölümlere bile neden olmaktadır. Tomurcuklanma ve metagenez ile üreme yaparlar. Örneğin deniz anası, hidra, medüz, mercan ve deniz şakayığı sölenterlere örnektir. Sorularımıza bakacak olursak, aşağıdakilerden hangisi omurgasızlara ait bir özellik değildir? Dış iskelete sahip olma, açık kan dolaşımı görülür, çok hücreli ökaryotturlar, notokord bulundurmazlar, bunlar var. Sırttan geçen sinir şeritleri vardır demiş. Arkadaşlar, sırttan geçen sinir şeritleri omurgalılara has bir özelliktir. Bunların sinir şeritleri nereden geçiyordu? Karından geçiyordu değil mi? Sırttan geçen sinir şeritleri omurgalılara has bir özellik. Omurgasızlarda böyle bir özellik görülmeyeceği için cevabımız D şıkkı. Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar. Yakıcı kapsülleriyle savunma yaparlar. Cevabı yakaladık sanki. Tomurcuklanma ile öyle ürerler. Hangileri sölenter sınıfında bulunan canlılar için ortak olabilir? Tatlı ve tuzlu sularda yaşarlar, evet. İkisi sünger ve sölenterlerin ortak özelliği dediği için tomurcuklanma ile üreme ve tatlı ve tuzlu sularda yaşama ortak özelliktir. Cevabımız Edirne.